Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir eylem olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Arkadaşlar, nesne alamayan eylemlere geçişsiz eylem, nesne alabilen eylemlere ise geçişli eylem denir. Yüklem görevindeki eylemlere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu da belirtisiz nesneyi buldurur. Yüklemi geçişli bir eylem olan bazı cümlelerde nesne kullanılmayabilir. Örneğimize bakalım. O güne dek kimseye söylememişti. Söylememişti fiili bu cümlenin yüklemidir. Söylemeyen kim? O. Bu cümlenin arkadaşlar gizli öznesi var. Kime söylememişti? Kimseye. Burası dolaylı tümleçtir. Ne zaman söylememişti? O güne dek. Burası da zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi cümlede nesne yok. Ancak bu cümleye nesne görevinde kullanılabilecek bir ifade getirebiliriz. Örneğin bunları ifadesini yazalım. Neyi söylememişti? Bunları. Bu ifadeyi yazdığımızda bunun cümlede nesne olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişli bir eylemdir. Sadece bu cümlede nesne kullanılmamıştır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Kurduğu cümlelerin karşısındaki kişiyi kırabileceğini hesaba katmazdı. Hesaba katmazdı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Kim hesaba katmazdı? O, bu cümlenin gizli öznesi var. Neyi hesaba katmazdı? Kurduğu cümlelerin karşısındaki kişiyi kırabileceğini. Burası cümlenin belirtili nesnesidir. Yani bu cümlenin yüklemi geçişli bir eylemdir ve cümlede nesne kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Büyük bir risk alarak geldiği bu şehirde ne yapıp edip tutunacaktı? Tutunacaktı fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim tutunacaktı? O, bu cümlenin yine gizli öznesi var. Nerede tutunacaktı? Büyük bir risk alarak geldiği bu şehirde, burası cümlenin dolaylı tümlecidir. Nasıl tutunacaktı? Ne yapıp edip tutunacaktı? Burası da cümlenin zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi bu cümlede bir nesne yok. Bu cümlenin yüklemi geçişli bir eylem değildir. Çünkü bu eyleme neyi, kimin, nereyi gibi soruları yöneltemiyorum. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Onun babası masaya oturduğu zaman hiç ara vermeksizin sayfalarca okurdu. Okurdu fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim okurdu? Onun babası. Burası cümlenin öznesidir. Ne zaman okurdu? Masaya oturduğu zaman. Burası zarf tümlecidir. Nasıl okurdu? Hiç ara vermeksizin. Burası da zarf tümlecidir.
Ne kadar okurdu? Sayfalarca. Burası da zarf tümleci görevindedir. Gördüğünüz gibi bu cümlede nesne yok. Ancak istersek bu cümleye nesne görevinde bir ifade getirebiliriz. Örneğin eline aldığı kitabı diyelim. Eline aldığı kitabı. Şimdi sorumu soruyorum. Neyi okurdu? Eline aldığı kitabı. Gördüğünüz gibi cümlede nesne olmamasına rağmen cümleye getirdiğim bu ifade nesne görevinde kullanılıyor. Çünkü neyi sorusuna yanıt veriyor. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi yani okumak fiili geçişli bir eylem olduğu halde bu cümlede nesne kullanılmamıştır. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. Kendini biraz daha geliştirdikten sonra yabancı dil öğrenmek için İngiltere'ye gidecekmiş. Gidecekmiş fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim gidecekmiş? O bu cümlenin arkadaşlar gizli öznesi var. Ne zaman gidecekmiş? Kendini biraz daha geliştirdikten sonra, burası cümlenin zarf tümlecidir. Niçin gidecekmiş? Yabancı dil öğrenmek için. Burası da zarf tümlecidir. Nereye gidecekmiş? İngiltere'ye. Burası da dolaylı tümleçtir. Gördüğünüz gibi bu cümlede nesne yok arkadaşlar. Ancak istesek de bu cümleye nesne getiremeyiz. Çünkü bu cümlenin yüklemi geçişsiz bir eylemdir. Bu yükleme yani fiile neyi, kimi, nereyi sorularını yöneltemiyoruz. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. Arkadaşlarının içerisinde yalnızca Eren gezip tozmak yerine kitap okumayı tercih ederdi. Tercih ederdi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Kim tercih ederdi? Arkadaşlarının içerisinde yalnızca Eren. Burası cümlenin öznesidir. Neyi tercih ederdi? Gezip tozmak yerine kitap okumayı. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Yani bu cümlenin yüklemi geçişli bir eylemdir ve cümlede nesne var. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.